Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir ürünün paket açılımını ve teknik özelliklerinin bir kısmını anlatacağız. İnceleme videomuz bu videodan daha sonra olacak. Şimdi ben bununla ilgili tam bir bilgili değilim. Bunu eşim aldı. Ben teknik bilgilerini biraz okuyayım size. Bu Philips AIRFRYER XXL Large 9650 modeli. Bir de bunun premium modeli var. Bu yurt dışıyla ülkemizde paket değişiklikleri var. Yurt dışında daha çok aparatları var. Bunun içinde genel malzemeleri var. Diğer aparatları farklı satıcılardan ayrı olarak alabiliyorsunuz. Biz bunu hepsiburada.com'dan, satıcısı hepsiburada.com'du. Bir gün içerisinde elimize ulaştı. Hepsijet ile geldi. Dilerseniz kutunun açılımına başlayalım. Bu ürünün teknik özelliklerinde çok bilgim yok biraz önce dediğim gibi. Ama bunun özelliği sıcak havayla yemeklerinizi pişirmek ve içine yağ, çok az bir yağ miktarıyla, yani yaklaşık bir yemek kaşığından az da olabilir de benim patates kızartmanız, tavuğunuz, hamur işi bile yapıyormuş, kek dahil, içindeki aparatlarınıza bağlı olarak. Bir de bunun içinde yemek tarifi kitabı çıkıyormuş. Bizde çıkmayabilir diyecektim ama şu anda var. Üstünde bakayım TR olarak yazıyor. Herhalde bu yemek kitabı diye tahmin ediyorum ama olmama ihtimali de var. Bakayım hemen. Şu anda bir garanti belgesi falan, onlarla ilgili belgeleri var. Büyük ihtimalle şeyi yok. Nasıl kullanılacağıyla ilgili, yemek tarifiyle de ilgili uygulaması varmış. Uygulamasını da Nutri, Philips'in Nutri App diye uygulaması varmış. Buradan indirebilirsiniz. Bakalım biz de ürünü beğeneceğiz mi beğenmeyeceğiz mi onu bilmiyorum. Şu anda dediğim gibi ürün bayağı bir büyük zannımca.
Kutu içeriğinden yemek kitabı çıkmadı. Ne yazık ki yorumlarda da bunu okumuştuk. Bazı kutuların içeriğinde yemek kitabı çıkmıyor denmişti. Ürünümüz korunaklı bir şekilde geldi. Fiyatı her gün geçen gün artıyor. Bu aralar ne alırsanız kar gibi oluyor. Bir de bu ürünün litresi vardı. Ben litresine bakayım. 1.4 diye biliyorum ben bunun litresini. Benim bildiğim o şekilde de şu anda. Evet, burada da yazıyor. 1.4 kilogram ve 7.3 litre. Bu gayet internetten de baktığım kadarıyla 6 kişilik bir aileyi rahatlıkla falan diyorlardı. Doğru mu bilmiyorum da. İnternette okuduğum şeyle priz biraz kısa diyorlar. Prizinin kısa olması bir maliyetlerden kısmak için olma ihtimali çok az bir uzunluğu var. Ürünümüzü çıkarayım. Şunu kutumuzun içine atayım. Ürünümüzü tek tek içine bakalım. Bence şöyle bir yaklaşabilirsem. Ürünümüzün büyüklüğü bu şekilde. Küçük bir alet değil, onu söyleyeyim. Şimdi şu nasıl çıkıyor tam olarak ben de bilmiyorum. Şöyle çekince geliyor mu? Bu şekilde geliyor. Tamamen bu kısım çıkmıyor. Şu üst tarafı çıkıyor. Bir de şu tarafı şu şekilde çıkıyor. Bu kısmı bazı modellere direkt çıkıyormuş. Bunu raylı bir şekilde yapmışlar. Belli bir noktaya kadar ama tamamen şu kısma kadar çıkıyor. Çelik buraları. Diğer aksamların hepsi plastik. Sonra şunu da söyleyeyim. Burada bunun amacı sıcak havayla içinde dönen az miktarda yağ ile yemeklerinizi pişirmeye yarıyor. Yani sağlıklı yemekler yapabilmek için çıkmış. Arka tarafını çevirirsek arka tarafında fan ızgaraları bulunmakta. Bunu ön taraftan aldı içindeki sıcaklığı normal havayı sıcağa çevirerek buradan da sıcak havayı dışarıya doğru atıyor. Yani bu kısım kesinlikle internetten de okuduk, araştırdık. Kapalı bir kısım olmayacak. Yanında eriyebilecek yani ince materyaller olmayacak. Çünkü buradaki sıcaklık eritebilir diye söylüyorlar. Sonra bunu bir çıkaralım. Biraz önce söylediğim gibi Bunun uzunluğu çok değil diyorlar. Şimdi bazılarının mutfağında işte prizlerin yeri farklı oluyor. Bizde de bizimki hemen olur gibime geliyor ama biraz daha uzun olma ihtimali vardı. Bunun 1 metre falan galiba bir uzunluğu var. Şöyle 1 metre falan uzunluğu var. Bu kadar uzunluğu. Voltaj değerleri var. Hepsinin farklı. 95 60 mıydı? 96 50'nin farklı. Bir de bunun bir üst modeli var. Premium modeli 90 98 küsür modeli var. Şimdi bir şu şekilde çevireyim. Başka hiçbir aparatı yok. Onu söyleyeyim. İçeriğinden ne çıkıyor? Hemen onları sıralayayım. İçeriğinden şu şekilde bir kap çıkıyor. Havayı, yağ burada duruyor. İnternet baktığım şeyle yağ buradan akıtarak çok az yağ miktarda sıcak havayla birlikte pişirmenizi sağlıyor. Bunun derinliği de yaklaşık bir karıştan işte yani kaç santim olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde de bir diğer aparatı var. Bunlar çıkıyor mu çıkmıyor mu onu bilmiyorum. Bakayım. Çıkmıyor bunlar. Bu şekilde mekanizma otomatik içine giriyor. Şunu da göstereyim. Biraz önce dediğim gibi şunu çıkarıyoruz. Bunu çıkarttıktan sonra bu kısmı oturtuyoruz. En üstüne şuradaki direkt geçme yerleri var. Direkt geçiyor buraya. Bir de bu ürünün bir özelliğini daha internet araştırmam. Onu tabii incelememizde söyleyeceğiz. Bu ürün diğer üründe bazı ürünler var. O ürünlerde ilk önce makinenin ısınmasını bekleyip daha sonra pişirmenizi olanak sağlıyor ama bunda öyle bir şey yok. Direkt ürünümüzü atıyoruz. Diyelim buzdolabınızda bir köfteniz var. Çıkarttığınız köftenizi koydunuz. Ürün direkt taktınız. Hemen şu fişe bir takayım. Ürünümüzü de biz buraya koyacağız. Bakalım. Şunu kapatalım şimdi.
Şunu da çıkarayım. Şimdi açma düğmesine basalım. Şuradan bütün göstereyim ben şu şekilde. En başa geleyim. Burada donmuş ürünleri gösteriyor. Şurada tavuk pişirme ayarı, şurada et pişirme, balık. Burada büyük ihtimal hamur işiyle ilgili. Şurada da manuel olarak gösteriyor. Manuel olarak. Hepsinin dereceleri otomatikman kendisi belirliyor. Burada donmuşlar 180, tavuğumuza geldiğimizde 180, etle 200 derece, balık 200 derece ve hamur işlerinde 160 derece otomatikman ayarlıyor. Manuelde kendinizin bildiği bir ısı derecesi zamanla yaptığınızda kendinize göre buradaki otomatik değerler hoşunuza gitmez, pişirme derecesi hoşunuza gitmez. Ona göre kendiniz dakikasını ya da derecesini değiştirebilirsiniz. Burada seçmeyi gösteriyor ve başlama tuşu var. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde bastığımızda sesi hiç de az değil. Ses biraz önce dediğim gibi şu fan ızgaralarından çıkıyor. Ama dakikası olarak şu anda bastıktan sonra büyük ihtimalle şurada duracak. Çok şimdi içinde bir ürün olmadı, yani yemekle ilgili herhangi bir şey olmadığı için çalıştırmanızı önermiyorum. Biz bu ürünü hepsiburada.com'dan, bu fiyatını da söylemedim. 4 Mart 2022'de 4119.90'a aldık. Bir de kupon verilmişti. Onunla beraber 100 lira indirimle 4119.90'a geldi. Fiyatı her geçen gün 5 ay öncesinde falan çok çok uygunlar ama gelecek günlerde daha da artıyor. Dediğimiz gibi bu bir paket açılımı videosuydu. İncelemesiyle ilgili dediğimiz gibi herhangi daha da bir tecrübemiz yok.
Evet, bugün sizlere Philips AirFryer XXL Large modelini inceledik diyemeyeceğim. Paket açılımını gerçekleştirdik. Daha sonraki videoda kullanım detayları, beğendiğimiz özellikleri, beğenmediğimiz özellikleri daha açıklayıcı ve ayrıntılı bir şekilde video çekeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.